otuz yıldır Zonguldak'tayım.
Burada Afganlılar, Suriyeliler.
Ya bir de Allah Allah bir dakika. E anlıyor musun? Abi kafa atarım buradan, akıllı ol. Oğlunun beş tane gemisi var. Nasıl aldın bunu? Hamallık yapılarak, lokanta çalıştırarak.
Ben onu, onu taşıyorum ama ben yanlış anlama, kömür taşıyorum.
Bir dakika. Gazino sahibi olarak. Oğlum gel lan buraya.
Şu anda gerçekten yok.
Döverim seni, gel buraya bir şey. Oğlum bir şey soracağım, gel buraya. Kardeş, e, röportaj nedir kardeşim? Ben dahil oldum sonra da. Lafını böldüm, kusura bakma.
Ben de bilmiyorum. İlk defa yapıyorum şu an.
Sana da soralım.
Nedir babacığım? Sor.
Seçim olsa kim oy verirsin diye soruyorum.
Kime oy veririm diye. Allah Tayyip'e verirsem hem dilim hem iki kolumu alsın.
Neden?
Neden mi baba? Ekonomiyi mahvetti bir. yedi, on yedi buçuk lira aldığımız ekstra otuz beş lira oldu. bir milyon aldığımız ekmek dört lira oldu. bir kilo şekere yedi lira verdiğimiz şeker yirmi lira oldu. Bu saatten sonra neden diye bir kelime sizce de saçmalık değil mi?
Herkese soruyoruz mecburen.
Saçmalık değil mi sence?
Peki bu durumu bu durumu kim düzeltir?
Tabii. Kim düzeltir? Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen. C H P Kılıçdaroğlu da gelse düzeltemez. Hani cezaevinde yiğitlerin yattığı bir mekan var biliyor musun?
Biliyorum.
He. Neydi o D P P'nin? E, ne, neydi o?
Şey, Mehmet Kudüs'e şey, H D P, H D P.
Mehmet H D P'nin başkanının ismi neydi?
Selahattin Demirtaş mı?
Selahattin Demirtaş düzeltir. Bak ben bir roman çocuğu. Sana yemin ediyorum keşke bu ülkenin başında Demirtaş olsa.
Bu zamana kadar kim oy verdi?
Allah Kur'an çarpsın hep ceza yedim baba, vermedim.
Vermedin mi?
Vermedim çünkü adam yok memlekette oy verecek.
Teşekkür ederim. Size soralım. Var mı bir adayınız seçim olursa?
Abi yok, onlar şey şey misafir misafir misafir.
Aynıyız, aynıyız. O misafir abi, o, o İzmir'den gelme.
Dört buçuk liralık şeye yirmi bir lira para verdik.
İzmir'den arkadaşımızın gerçekten arkadaşın dediğimiz ee, bir saniye.
Abi sen konuşturmak istemiyor musun?
Bir saniye abi, biz arkadaşın dediğine çok katılıyoruz.
Eğer istemiyorsan
Gerçekten doğru. Her şeye zam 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 zam. Bu kadar zam olmaz. Hani şu an bizim aldığımız küçük tüp diye konuşayım sana. Küçük tüpü biz önceden kırk liraya alıyorduk. Şimdi küçük tüp bile olmuş yüz lira. Hesabını yapıyor yani, bu kadar zam olmaz. Benim içtiğim sigara şu an olmuş otuz lira. Önceden ben onu dört buçuk liraya alıyordum. Şu an olmuş yüz şey otuz lira. Hesabını yapın yani.
kim düzeltir bu durumu?
Kim düzeltir? C H P de doğru dediği gibi C H P düzeltir mi? Düzeltemez.
Selamun aleyküm. Baba Taksim'e nasıl giderim?
O da düzeltemez gerçekten.
Sağa diyorum, Taksim'e nasıl giderim?
Abi bir şey abi mıkkım lan.
Adilik yapma be. Konuşun lan, bırak bak. Seni şeker bırak biz gidiyoruz.
Gerçekten C H P de düzeltemez, doğru dediği gibi. Bu Demirtaş falan filan dedi ya. O da boş iş. Biz P K K'lı değiliz.
Yok mu bir aday?
Düzeltir. Kılıçdaroğlu.
Peki Mansur Yavaş mı Erdoğan mı desem?
Aday var. Şu an benim adayım hala Erdoğan ama bu kadar zam olmaz.
Sen AK Parti'ye mi oy veriyorsun?
Baba bir şey...
Ben veriyorum.
Duyamadım başta.
Ben veriyorum evet, AK Parti'ye veriyorum.
Ama şikayet ediyorsun.
Evet evet sürekli AK Parti'ye veriyorum. Cezaevine bile o AK Parti'ye verdim.
Kardeş ben bir şey daha söyleyeceğim. Bu nerenin kanalı?
Bu YouTube. Bir yerin kanalı değil.
YouTube he.
Ya biz Zonguldaklıyız, tamam mı? Aslan Erzincanlıyım ama altmış yıldır baba olarak buradayız. Ya adam ta Diyarbakır'dan geliyor. T T K'ya giriyor.
Heh, biz giremiyoruz.
Ulan bir dakika kardeşim. Ben otuz yıldır Zonguldak'tayım.
Burada Afganlılar, Suriyeliler şu an bizden rahat yaşıyor yani bak.
Ya bir de Allah Allah, bir dakika kardeş. Neden?
Afganlılar, Suriyeliler.
Şikayet ediyorsun. Yine hükümete veriyorsun.
Baba neden neden biliyor musun neden? Afganlı sigortasız çalışıyor. Kendi milletimiz sigortalı olduğu için Afganlı'ya iş veriyorlar. Ya babacığım on sekiz ay askerlik yaptım ben. Senin oğlun gelip de on sekiz ay Erzurum'da askerlik yapmadı.
Yapmadı ha.
Sen hayırdır?
Kurban olayım sana.
Benim çoluk çocuğum evde ne yiyecek? Sen beni suça teşvik ediyorsun. Sen bana diyorsun ki hırsızlık yap.
Ne?
Uyuşturucu sat. E, anlıyor musun? Abi kafa atarım buradan, akıllı ol.
Kanala konuşuyor.
Beni suça teşvik ediyorsun. Ya bu böyle olmaz baba. Herkes elini yüreğine koyması lazım. İlk önce adaleti kendisinde araması lazım. Hani diyorlar ya, adliyeye çıktığımızda adalet devletin temelidir. Nerede temel kardeşim? Nerede adalet? Bak ben işsiz geziyorum. Sen beni suça sürükledikten sonra, beni üç sene cezaevine yatırdıktan sonra benim çoluk çocuğumu da suça teşvik ediyorsun. E ne yapacak? Baba cezaevinde, çocuk da hırsızlık yapacak.
Aslan baba, azıcık Ersin baba konuşacakmış.
Ha, konuşsun
Ben
Konuşmak istiyorum dedi.
gel.
A K P'den nefret ediyorum.
Evet.
Tayyip Erdoğan'dan nefret ediyorum. Neden mi? Bütün yandaşlarını yedirdi, doyurdu. Yedi sülalesini doyurdu. Bak bizim milletimiz aç.
Tabii.
Kendi milletimiz aç. Suriyelileri o için getiriyor Türkiye'ye.
Gerçekten öyle ya.
Bu bunlar artık yaşanacak gibi bir şey değil yani. Artık bu ülkede yaşanacak şey değil.
Ay baba dayı dayı azıcık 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 şöyle gel.
Yani artık yaşayacak halimiz kalmadı. Şunu dört buçuk liraya alıyorduk bir sene önce. Şimdi ben buna yirmi bir lira para verdim. Aradaki farka bakar mısın? Uçurum, uçurum, uçurum.
Bir ilaç yani bu. Ağrı kesici yani.
He, ağrı kesici.
Hesabını yapın yani.
Dişim sancıyor. E, diş doktoruna gidiyorum, randevu alamıyorum. E, diyor ki işte hastaneler yaptık, diş doktorları yok, işte var, şu var, bu var. Ama hiçbiri yok.
Kesinlikle.
Hepsi yalan.
Ben de cildiyeden randevu alamıyorum. Bak ellerimin haline bak baba. Bak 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 bak. Ben de cildiyeden randevu alamıyorum.
Ee, ben bir de bir şey, e, bir dakika, ben bir de bir şey sormak istiyorum.
Randevu yok. Niye?
Bir trilyon nereye harcanmış? Allah aşkına.
Bir milyon şey.
Yok, bir trilyon.
Trilyon değil o.
Bir trilyon e, ne diyorlar artık?
Milyar milyar o.
He, he.
Milyar. Bir milyar.
Bunun bize vergisini göstersinler de. Kardeşim ben T T K'ya girdiğimde benden vergi kesiyorsun. Beşinden dördünden bahsediyorsun. Vergi göster diyorsun bana. Ya paşam, tamam eyvallah Cumhurbaşkanısın, saygılar duyuyorum da. Sen de bana bir trilyon milyarın vergisini gösterebilir misin? Oğlunun beş tane gemisi var. Nasıl aldın bunu? Hamallık yapılarak.
Lokanta çalıştırarak.
Ben onu un taşıyorum ama ben yanlış anlama.
Bir dakika. Gazino sahibi olarak.
Kömür taşıyorum, un
Hocam sen AK
He.
taşıyorum.
Partili gibi konuşma.
He.
Aa,
AK Parti'yi destekliyorsun değil mi?
Beş tane bir dakika paşam. Ula.
veriyordum bak, veriyordum.
Ben yanlış.
He.
Dun.
He.
Veriyordum.
He.
He tamam. Şu anda var mı?
En son yok, şu anda yok.
Adayın yok.
Gerçekten yok.
Beş tane abisi gel lan buraya. Beş tane gazino sahibi olamazsın.
Gerçekten yok.
Oğlum gel lan buraya.
Şu anda gerçekten yok.
Döverim seni, gel buraya bir şey. Oğlum bir şey soracağım, gel buraya.
Bir şey konuşmak
İşin var mı oğlum?
Tabii tabii enişte.
Bir dakika, bir şey konuşmak istiyorum.
İşin var mı işin?
Ben ben karaciğer hastasıyım, tamam mı?
Tamam tamam. Ne hastası?
Karaciğer karaciğer yetmezliğim var. altı ay altı ay boyunca randevu alamıyorum. altı ay önceden daha önce randevu vermiyorlar.
Hastane yaptık diyorlar. Hastaneler çok iyi diyorlar.
Hani nerede?
Çok, çok iyi de bir ultrasona iki ay sonra sıra alıyorum.
Hani nerede yani? Nerede? Nerede? Bak benim halam yoğun bakımda yatıyor.
iki ay, iki ay.
Dediler ki iki gün sonra yoğun bakımdan çıkacak dediler. Bir haftadır yoğun bakımda ölüm döşeğinde tek nefesle yaşıyor. Hani neredesiniz?
Şşt, ne yapıyorsun oğlum?
Hani neredesiniz yani?
Ya çok yakış, yakışıklısın kötü.
Öyle diyorsunuz ya, hastane yaptık, köprü yaptık, onu yaptık, bunu yaptık.
Tamam, en yakışıklı benim
Hani neredesiniz? Nerede yaptın ya? Nerede yaptın? Biz ben hamallık yaşa ama hani ben hamallık yaparak yaşıyorum.
Çay.
Hamallık yapıyorum. Bak un taşıyorum. Gerektiği yerde kömür taşıyorum. Kum taşıyorum. Her şeyi taşıyorum. Ben hamallık yaparak yaşıyorum. Hesabını yapın yani. Böyle bir şey olmaz. Yani bu yaşam yaşam bu değil yani. Şimdiki on lira oldu iki yüz lira. Hesabını yapın yani.
iki yüz lira on lira oldu.
Ha, öyle oldu yani. Öyle oldu. Bu durum iyi mi sizce? Değil. Hiç iyi değil. Vatandaş ne duruma? Vatandaş hırsızlık da yapar. Kötü duruma da düşer, her şeyi yapar. Doğru mu? Yapacak çünkü niye? Evde ekmeği yok. Ekmek olmuş dört lira. Bir tane ekmek dört lira olmuş. dört lira şimdi kolay kazanılan bir para değil. Gerçekten öyle. Zonguldak'ta geziyoruz. İş var mı? İş yok. İş yok. Ha? İnşaata gidiyoruz. İnşaattaki yememiz yüz lira. Biz nasıl yapacağız bunu? yüz lirayla günlük nasıl geçineceğiz?
Tamam biz, biz baba biz hırsızlık yapmaya gidiyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah. Eyvallah.